Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Derin.
Ben Deniz.
Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla
Karşınızdayız.
abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sakallarımızı görebilirsiniz.
Sakın.
Bunu yıkarken yıkanmıştık. Boyama yapmıştık. Şimdi kağıtlarımız var arkadaşlar.
Evet,
Şöyle hepsini size göstereyim. Bunlar da şunlar kötü şeyler. Şu şeker, fıstık.
İki tane iyi.
Yarısı yenmiş, bozulmuş, değişik mandalina. Yarısı yenmiş iki günlük poğaça. Yine yarısı yenmiş bir brownie.
Bozuk ya. Of.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Deniz'im benim gözlerini kapatayım. İlk kurayı sen çek. Çek buradan bir tane. Ve brownie çıktı arkadaşlar, ben size.
Of.
Ama ters mi gözüküyor? Olsun, gözüküyor yine de.
Of be.
Brownie. Deniz dur dur orada değil. Gel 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 gel. Ay. Ye bakayım. Isır ısır ısır. Tamam hadi tamam, ısır ısır ısır. Dur, yüzünün ifadesini göster. Brownie'yi eledik arkadaşlar. Şeker. Brownie nerede? Brownie'yi eledik. Şimdi sıra bende. Abi gözlerini kapat şunu. Ben böyle arkamı dön. Dur ben bir daha seçmek istiyorum. Seçtim.
Vallahi pislik.
Seni fıstık diyenler sen pisi. Şurada fıstık yazıyor.
Ben böyle.
Ben şöyle Allah döktüm. Döküm döküm. Şöyle ben kajumdan, bademden, kıskan peki kıskan, Antep fıstığından.
Abi o kadar yedim.
Tamam. Fıstığı da öyle.
Dur ben. Ben böyle diyorum.
Küçük bir hile yapmış olabilirim ama boş verin. Şimdi Deniz bekle. Aa, kolalı şeker gelecek. İki tane kaldı arkadaşlar. Mandalina ve
Mandalina.
mandalina ile karşınızdayız şeker.
Bu ne?
O da bana çıktığına göre. E yarısı yenmiş poğaça nerede?
Burada.
Hayır, onun kağıdı nerede?
Neyse onu sonra o zaman diğer bölümde yaparız. Şimdi ne çıkmıştı sana? Mandalina değil mi?
Hı hı.
Şu mandalinanın tipine bak. Bir buradan, bir buradan yenilmiş. O da ortadan kabuğuyla birlikte ısıracak. Isır lan, at hepsini ağzına.
Hayır.
Ot, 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 ot. Eğil kafana eğil, gözükmüyorsun. Isır ısır tamamen. Yiyeceksin onu. Yutacaksın onu.
Ya bu nasıl?
Yutacaksın onu. Göster göster göster. Çiğne onu çiğne. Ağzından çıkar ama göster. Elinle göster. Yuttun mu? Evet ye şimdi, ye onu, ye onu. E, bana da şeker kaldı. Sarı şeker. Arkadaşlar bu videoya on üç abonem vardı. on dört abone olursak ne yapayım? Bu serinin daha devamı böyle içeceklisi gelecek. Ama dört tane like gelirse yok ya da hmm.
Dört tane.
Dur Deniz sen sus, çekil, çekil. on beş görüntüleme gelirse bu videoya yenilebilir slime'la karşınızdayım. Tutkalsız boraksız yapacağız. Söz. Ama on beş abone gelsin lütfen arkadaşlar. Görüşmek üzere.